Beyler nasıl gidiyor hayat? ya? Ya ee, beyler o, sana bunu bırakın da yarım saat sonra çok güzel bir film var. <laughs> Mehmet Bir Can Fatih. Onu izleyelim mi? Filmin tam olarak sonrasını... konusu ne? Sonrasını... İstanbul'un fethi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u nasıl Müslüman topraklarına kattığını anlatıyor. Olur atalarımızın nasıl şeyler başardığını görelim izleyelim güzel olur. Ha beyler saat geldi herhalde film başlıyor başlar mı? Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım. Ya Rabbi! işimizi zahmetsiz eyle! Bizi utandırma! Askerimizi galip ve muzaffer eyle! <laughs> Konstantiniyenin sularını yerle bir edeceğim. Tarihin bir daha göremeyeceği büyüklükte bir top döken istiyorum sana. Ah he film bitti ya. Beyler film çok iyi değil miydi ya? İşte çok iyiydi, çok iyi Gerçekten çok güzel yansıtmışlar. Biz bu kadar bilmiyorduk. Sadece anlatılanlar kadar biliyorduk ama çok güzel yansıtmışlar filmi. Hem bin yıllık Nizam Fordusu'nun nasıl yıkıldığını görmüş olduk. Yeni bir devir, işte eski bir devir nasıl kapandı, yeni bir devir açıldı. Her şey gerçekten, Her Gerçekten çok güzel yansıtmışlar. Evet. evet. Bu zamanda böyle çekilmek gerçekten çok güzel. Evet. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım sen buraya. Hadi. Hadi gel oturuyor e ne yaptın bugün okul nasıl geçti? Güzeldi abi. Ödev falan verdiler mi? Verdiler. Ne verdiler? Ne verdiler? Ne verdiler? İstanbul fethini... Sadece İstanbul Fethi için bir sorular genel olarak Genel Tesadüf olur Tesadüf olur Biz de, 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 fethi, de. İstanbul'un Fethi'ni izliyoruz Sen İstanbul'un Fethi'yle ilgili ne biliyorsun? Anlat bakayım birlikte 14 yaşında tahta çıktığını İstanbul fethettiğini biliyorum. Bunu yapan komutanın kim olduğunu biliyor musun? Fatih Sultan Mehmet. İstanbul kaç yılında fethi olmalı biliyor musun? Çok güzel. Başka bir konu bilgi var mı? Yok. İstanbul'da bir İstanbul İstanbul fethinde bir çağ kapatıp bir çağ açmıştı. Yüz yıllık hatta bin yıllık bir imparatorluğun herkese vermişti. Fatih Sultan Mehmet'in dadası e, Akşemzettin onu küçükken yetiştirirken her seferinde Peygamber Efendimiz'in fetih hadisinden bahsedermiş. Tuhalisler Konstantiniyye fele na'mel emir emiruha ve <tuh> le na'mel ceyş zelikel ceyş. Diye böyle bir hadis indiriyor ve bu hadisler ki zahil olmak istiyor. Çünkü çok büyük bir şey Peygamber'in hadislerine ait olmak. Fetih neden yapılır? Fetih dedi şimdi bu Müslüman olmayan bir toprağı alıp burayı Müslümanlaştırmaktır. Fethi asla bir zulüm değildir. Yani anlattıklarımızdan az çok kafanda bir şeyler canlanmıştır. Onları ödevinde yansıtırsın.